Alfa Romeo Efsane Gebze'den herkese merhabalar. Satış danışmanı Sude ben. Bugün sizlerle her ayrıntısıyla fark yaratan, zamana meydan okuyan Alfa Romeo Giulia Competizione paketini anlatacağım. Alfa Romeo Giulia aracımız 2000 motor 280 beygir gücünde benzinli motora sahiptir. Koyu renkli ve ön ızgaramız,
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture, usually of something that moves.
full LED Matrix farlarımız, 19 inç alaşım jantlarımız ve sportif fren kaliperlerimiz, full LED şeffaf arka koyu stop aydınlatmalarıyla dış tasarımı tamamlıyor. Aracımızın iç kokpitine geldiğimizde sportif deri koltuklar bizleri karşılıyor. Alüminyum vites kulakçıkları daha sportif bir görünüm katıyor. Alüminyum spor pedallarla görünümü tamamlıyor. Türkçe navigasyonlu 8.8 inçlik multimedya ekranımız, 12.3 inçlik dijital gösterge paneli,
Show them why.
kablosuz şarj ünitemiz, USB Type-C girişlerimiz mevcuttur. Harman Kardon premium ses sistemi, sportif deri direksiyon simidi size inanılmaz bir sürüş keyfi yaşatır. Siz değerli müşterilerimizi de Alfa Romeo Giulia aracımızı daha yakından tanımak ve Aralık ayına özel kampanyalarımızdan faydalanmak için Gebze'de bulunan efsane showroomlarımıza bekleriz. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.